Mobile oyunların en delikanlısı P U B G Mobile'de sizlerle beraberiz kardeşlerim. Birisi bizi Pochinki'ye davet etti uçakta. Adam olan Pochinki'ye gelsin dedi. Biz de durur muyuz? Gidiyoruz kardeşlerim. <laughs> Evet, geliyorlar, geliyorlar. üç kişi var. üç kişi var burada. üç kişi var. Benden önceler. Benden önceler. Ha indi, ha inecekler. Onlar indi. Onlar indi. Sağıma soluma inen başka. Yok, başka yok oralara inen. Ben şurayı hemen bir yiyeyim. Buraya gelen var mı? Olmasın. Buraya gelen olmasın, onu vururum. Öyle böyle vurmam, çok pis vururum onu. Of of of. A K'liyi aldık. A K'yi aldık. Drop'un kralını aldık. Ama kaskım yok, zırhım yok. Hemen kask zırh bulmam lazım. Bakın bu hareketi bir ben bir de kim? Cüneyt Arkın yapıyor. Cüneyt abimizi çok seviyoruz. Evet abi, evet abi. Aha. Ona azıcık vurduk. Ve hala benim kaskım yeleğim yok. Evet, yelek bir buldum. Yelek bir buldum. Kask iki buldum. Çok güzel. Ah! Buradaki eleman nereye kaçtı? Geber ulan! Arkadaşını kaldırıyordu. Arkadaşını kaldırıyordu. İkisini de bayılttım. Son bir kişi. Son bir kişi. Sen nereye kaçtın lan? Sen nereye gidiyorsun oğlum? Aa! Sürüne sürüne nereye gitti bu? Bu da öldü. Bunlar çukura inmişler. Çukura gömerim sizi, gömerim. Aa, öldü. Diğeri de öldü. Buraya üç kişi inmişti zaten. Demek ki bunların diğer kankası apayrı bir yerde. Ulan ne ara indin sen? Ne ara buraya kadar süründün?
<laughs> Bunlara geldi o, bunlara. Kankalarına geldi. Kankalarına geldi ama geç oldu ya. Kardeşim bizimle değilsiniz. Sizleri paket ettik. Evet, bir takımı yedik kardeşlerim. Hemen Pochinki'nin diğer taraflarına gidiyoruz. Bizi davet eden kardeş bunların arasında mıydı bilmiyorum ama yani bir paket gönderdik buradan. Aha. Silah sesi. Allah belanı. Aa, uçak sesi ödümü kopardı ha. Nereye gidiyor uçak? Düz gidiyor. Arabayı alıp hemen drop'a doğru gideceğiz. Buraları yiyen birisi olmuş. Aa, arabayı alıp gitmiş. Aha.
Enemies ahead!
Abi drop atmış. Allah. Aha. Aha. <laughs> Ne yaptı lan o? Ne yaptı o? Bu arada fişeğe drop indi. Gidip onu da bir incelemek lazım. Bu ne lan? Bu ne lan? Oy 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 oy. Çok güzel bir drop aldık kardeşlerim. sekiz x'ine kadar her şeyi var. Evet, bir buggy geçti. Buggy herhalde drop'u alandı ya. Hala bir seviye yelekle geziyorum kardeşlerim. Olsun, bu da bizim şeklimiz. yedi kill'le devam ediyoruz. Güzel. İnşallah iyi bir maç çıkartacağız. Sola doğru attı. Tepenin arkasına attı airdrop'u. Biz de hemen ona yaklaşıyoruz kardeşlerim. Abi adaya atmış ama oraya giden başka birileri var. Kaç metre?
Enemies ahead!
beş metreden fazla. Abi bunlar gitti gitti. Dur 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 dur. Bunlar drop'a gitti. Ben köprü dönüşü bunları yakalarım. Bunlar drop'a gitti. <laughs> Hepsini öldürdüm. Hepsini öldürdüm. Abi öldüler. Öldüklerinden bile emin olamadım daha. Geberin ulan pislikler. <laughs> Önce şoför öldü. Önce şoför öldü. Araba geldi önümde durdu. Şimdi neler var neler var. Şu karı alalım bir. Bir A V M de çıkar mı? Bir tane daha A V M çıkar mı buradan?
Zırh çıktı. M yirmi dört. Ona da razıyız. Ona da razıyız kardeş. Ver. Şimdi bir dakika. Bir de Groza var. Bir de Groza var. Groza'yı da ver kardeş. Aynen. İşte budur be. Abi çok iyi oldu ya. Şu an durumum çok iyi. Aha. Niye boşuna mermilerimi harcıyorsam? Zaten tepeye gittiler değil mi? M iki yüz kırk dokuzda birisi var. Ben M iki yüz kırk dokuzları genelde hile olarak düşünüyorum. Çünkü onu alıyorlar altı x'le hileyle sıfır recoil adamları sıkıyorlar. Neredesin lan? Allah! E atmadı. Ha buraday. Buradaymış. Benim de artık motorla falan hareket etmem lazım. İki kişi bayıldı ama ikisi de ölmedi. Kaldıranlar oldu. Motorun en iyi yanı küçük ve hızlı olması. Aa, bunlara yanaşayım ben. Arkalayabilirim bunları. Bunlar çakallık peşinde. Diğerleri çakallık peşinde. Beni arkalamaya çalışıyorlar. Buggy var burada. Bu onların arkadaşı galiba. O öndekilerin arkadaşı bu. Oo. Bunlar çatışıyor orada da. İki tarafta da eleman var. İki tarafta da eleman var. Üçünüz beşiniz bana kalın. Üçünüz beşiniz bana kalın.
Abi iki kişiyi vurduk. Diğerleri nerede? Boost'umu kullanayım hemen. Boost'umu basmam lazım. Adam gibi bir şey var mı? Biraz daha boost. Alan. Aa! Şu gerizekalıya öldüm ya. Kardeşlerim cidden moralimin çok bozulduğu bir e, maçtı. Maçtan sonra zaten kapattım bilgisayarı. Sonra gittim geldim. E, yayınlamaya karar verdim. Yani çok iyi gittiğim bir maçta mouse'un azizliğine uğradım. Mouse'un orta topuna parmağım çarptığı için silahım değişti ve öldüm. Çok sinirlerim bozuldu. Ee, ama yapacak bir şey yok. Bir sonraki maçlarda telafi edeceğiz bunu. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kardeşlerim. Videoyu like atarsanız çok sevinirim. Canlı yayınlarda birlikte P U B G Mobile oynama dileğiyle bir sonraki P U B G Mobile videosu görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.